on üç Mart iki bin yirmi bir İbo Show konukları bu hafta kim? Cumartesi akşamlarının eğlenceli programı olan İbo Show konukları ile bu hafta merak ediliyor, her hafta birbirinden değerli sanatçıları ve oyuncuları ağırlayan programla ilgili olarak İbo Show konukları kim? on üç Mart iki bin yirmi bir İbo Show konukları bu hafta kim gibi sorulara yanıt aranmaya başlandı. Eğlence ve kahkaha dolu programda, değerli sanatçılar ve İbrahim Tatlıses şarkılarını söylerken hafta sonuna neşe katmaya geliyorlar. İşte İbo Show on üç Mart iki bin yirmi bir konukları. Tam dokuz yıl aranın ardından İbo Show konukları ile nostalji yaşatmaya devam ediyor. Star T V ekranlarında yayınlanan programla ilgili olarak İbo Show konukları kim sorusuna yanıt aranıyor, her hafta neşeli sohbetlerle, kulakların pasını silecek şarkılarla milyonlar ekran başına kilitleniyor. Sanat dünyasının dev isimlerinin bu hafta programda yer alacağı bildirildi. Birkaç gün önce final yapacağı iddialarıyla gündeme gelen İbo Show'un bu hafta yayınlanacak yeni bölümünün konukları belli oldu. İbo Show haftanın konukları her hafta olduğu gibi yayınladığı yeni bölüm fragmanıyla duyurdu. İbo Show on üç Mart Cumartesi bu haftaki konukları arasında Berkay, Nükhet Duru, Suzan Kardeş ve Volkan Sevencan bulunuyor.